Kaç yıldır görüşüyoruz yani, artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim, arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum, sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani Ya her şey dediysem öyle üstünkörü anlattım.
Ne anlatmış olabilirsin ki?
Ama yine de içime sinmiyor yani.
O zaman anlattığın arkadaşlarına tanıştırma.
De yani.
Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sarıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilendir Salih.
Abi sayfa 2'de bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
He, o arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaikleseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım.